Bilirsiniz Spor kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle özgün, öz özgün maça başlayalım şöyle. Evet, arkadaş maçı mı, deneme maçı mı? Etkinlikler açılmıyor. Deneme maçı. Avrupa. Sergi B K T diye. Yok, yokmuş böyle bir şey. İtalya Ligi'ne bakalım. İndiren Milano olan rakibimiz de yeniden İtalya Ligi Atalanta olsun. Kim? Arkadaşlar bizde Martinez var. Bunlar da yok. Acaba bizde mesele var mı bakayım. Yokmuş bizde mesele. Şöyle formalara bakalım. O bizim formayı değiştirmiyor. Onlar formasını da değişsin. Tamam başla. Başla başla başla. Acı hızlar kendimize. Inter Milano. Inter'e karşı Inter'e karşı Atalanta. Hemen başlıyoruz. Şöyle. Herkes bizi tutuyor. Bak herkes Inter diyor. Aa, kaleci kurtardı. Ama en azından köşe vuruşumuz var. Çok zor bir maç olacak. Inter Milano. Inter haydi ya. Bak. Herkes Inter, Inter, Inter. Gördünüz mü? Herkes bizi tutuyor.
Hayır, dışarı attık. Şöyle. Şöyle. Evet. Biz üç şut çektik galiba. Onlar bir şut çekti. Yani sıfır. Yok, onlar sıfır tane şut çekti. Ana, gol yedik, gol yedik, gol yedik. Gol yedik, hayır, hayır, olamaz. Hayır. Acil gol. Acil gol. Haydi. Bir. Vursana be. Eğer iki tane gol atarlarsa yenildik. Ama atamazlar. Şöyle alalım topu. Sürekli pas verelim. Hızlı pas, hızlı pas, hızlı, hızlı, hızlı. Evet. Pas, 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 pas. Pas, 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 pas. Hop, hop, pas, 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 şut, gol! Gördünüz mü golü? Gördünüz mü golü? Gol, bir bir. Inter. Bakın şimdi. Bakın gole bakın.
The goal scorer for Inter after forty minutes is Henrikh Mkhitaryan.
Harika gol attık. Şimdi onlar da çıkacak. Zekaria, Zakaria, Telefon. Bakın bu Martinez.
Two added minutes has been indicated.
Gördünüz mü nasıl aldım topu? Pas. Pas. Haydi Martinez. Haydi Martinez. Şut çek. Hayır. Kaleci kurtardı. Ve ilk yarı bitti. Bakayım biz kaç? Biz altı tane şut çekmişiz. Onlar bir tane şut çekmiş.
And we'd like to inform you now that the latest travel information is currently being displayed on the screen.
O da gol oldu zaten. Evet. Şöyle. O kadar yavaş durdu. Tabii kurtarır. Ana yanlışlıkla onlara basalım. Şöyle alalım. Pas. Pas. Hayır. Hayır. Evet. Pas. Haydi Martinez. Haydi. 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 Şut çek. Hayır. Oradan şut çekmeyecektik. Ortaya gidecektik.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Evet. Vur. Hayır. Hayır ya. Bir tane gol atmamıza izin vermediler. Altı tane, yedi tane şut çektik ya. Kaleci. Oraya çıkılır mı? Hayır, hayır. Oh be, canıma da değsin. Offside. Offside. Yoksa iki iki sıfır geriye düşmüştük.
Substitution.
Ah, canıma da değsin offside. Dönen topları kullanalım. Bakalım. Ana ana. Martinez. Gel bakalım. Kale vuruşumu Martinez'imiz kullanıyor. Atamazsınız. Hmm, hmm, hmm. Hayır, hayır. Evet, evet, evet. Hayır.
Substitutions taking place.
Çok iyi oynuyor Atalanta. Dzeko. Bakan Musa. Evet, haydi Martinez, sana güveniyorum. Şut! Gol! Martinez! Gol! Gol! Gol atıyoruz. on numara Lautaro Martinez. iki bir öne geçiyor Inter Atalanta karşısında. Evet arkadaşlar. Dersene futbolda
The goal scorer for Inter after seventy-nine minutes is
iki bin yirmi üç yılında yine heyecan yaşanıyor. Heyecanı yaşatıyorum size.
Lautaro Martinez.
Hemen şöyle koş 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 alalım topu. Martinez haydi haydi yine bir gol at, atamadım. Martinez yine bir gol atamıyor. Ne, sarı kart yedik. Tartışma çıktı. Penaltı.
Substitution in progress.
Hayır tamam. Hayır. Evet ve dışarı çıktı. Gol yeme. Hayır, gol yedik. Kiki. Nasıl bir maçtır bu? Galiba berabere kalacağız biz. Arkadaşlar galiba berabere bitecek maç. Hop.
Six added minutes has been indicated.
Oo! doksanıncı dakikada maç bitmek üzere olarak üç iki öne geçiyoruz. üç iki öne geçiyoruz.
The goal scorer for Inter after ninety minutes is Edin Dzeko.
Oh, gördünüz mü nasıl aldım? Hop. Ne eldi? Hep ne eldi? Hep hep. Hep. Ve maç bitiyor. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorumlara bunu kesinlikle yapın. Hangi takımla oynamak, oynamamı istiyorsanız o takımın ismini yazın. Ben de arayayım ve bir sonraki videomuzda oynayalım. Kanalıma abone, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
And a quick reminder today, everybody, to make sure to put any litter in the bins provided.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Thank you for your cooperation.